Bekleyin lütfen.
Hayır, lütfen kapatmayın, lütfen. Hayır. Gelişme var mı?
Hayır. Kimseye ulaşamadık.
Leslie?
Üzgünüm Kate, sadece telesekreterleri çıkıyor.
Şu telefonu bir açsın. Aç dedim.
Aa, merhaba hanımefendi, yine siz.
Evet, e, merhaba. Ben Paris'ten arıyorum. Çocuğum evde tek başına ve ben...
Tamam, tamam. Eve oğlunuzu kontrol etmeye birini göndereceğiz.
Evde kimse yok. Ev güvende görünüyor. Söyle çocuklarını baştan saysınlar.
Anlaşıldı.
Gelmeyen yolcuya da yedek biletiniz olmadığına inanamıyorum.
Özür dilerim ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Yani birine sormanız mümkün değil mi? Buraya birini getirip acil bir durum olduğunu söyleyemez misiniz?
Bayım, bakın yapabilmeyi isterdim ama mümkün değil.
Eve Kevin'e bakması için polis gönderecekler.
Bu iyi olur. Tüm uçaklar dolu.
Chicago'ya uçak yok mu?
Yok, Chicago, New York, Nashville hepsi. Tüm uçaklar dolu.
Ah, tamam. Aa, peki ya özel uçak?
Hayır, üzgünüm, bunu yapamayız.
Bize en erken cuma sabahına yer ayırabiliyorlar.
Cuma sabahı mı? Bu iki gün demek Peter.
Bak tatlım, çocuklar yorgun, sen yorgunsun. Bu havaalanında yapabileceğimiz başka bir şey yok. Şimdi Rab'a gidelim diyorum. Bu şekilde polisi yeniden arayabiliriz ve onlar da bize ulaşabilir.
Peter, Kevin evde tek başına. Ben bir uçak bulmadan buradan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hanımefendi, elimizden geleni yapıyoruz. Eğer havaalanında kalmak isterseniz belki size bir yer bulabiliriz. Gelmeyen biri olabilir, beklemeliyiz.
Ha?
Bu olur mu?
Evet, bekleyeceğim.
Bells will be ringing, the glad, glad news.
Aa tatlım.
Güle güle, sizi özleyeceğim.
Oh, what a Christmas to have the blues.
Dikkat et, olur mu? Sakın kaybolma. <laughs>
Please come home for
Görüşürüz.
Tamam. Hadi çocuklar gidiyoruz.
Christmas.
Güle güle.
Please come home for Christmas. 'Cause I'll be happy Christmas once again.
Duş aldım, vücudumun her yerini sabunla yıkadım. Buna tüm uzuvlarım, tırnaklarımın arası ve göbek deliğim de dahil ki daha önce hiç yapmamıştım ama eğlenceliydi. Saçımı yetişkin şampuanı ile yıkadım ve iyi parlasın diye krem de sürdüm. Diş fırçamı bulamıyorum. Bu yüzden bugün çıktığımda alacağım. Bunun dışında sanırım iyi durumdayım. Aa!
Ah, harika. Bazı tüm birikimleri.